İlk defa Counter Strike 2 oynuyorum. Çok gerginim. Tabii ki Dust 2 biliyorum. Şuradan bir basit eğlence diyelim. <laughs> Dereceli maça gireyim de bu ne ya? Bir ölüm maçına bir bakayım. Bu ölüm maçında bildiğim kadarıyla herkes tek oluyor. Önüne geleni vuruyorsun. Benim için daha kolay diye tahmin ediyorum. Normal takımlı maça girersem benim herhalde sövülmedik evveliyatımı bırakmazlar diye tahmin ediyorum. Ha yaparım ya. İlk defa FPS oynamıyorum ki. FPS oyunlarında da berbatımdır bu arada. Ve adam görünce heyecanlanıyorum karşımda. Elim ayağıma dolaşıyor. Televizyon hop bak bak. Allah kahretsin seni. Şşş, dur. Ben İyi de beyazken vurulmuyor ki, ben nasıl vuracağım bunları? Allah dur. Ben onu vurdum. Ben onu vurdum. Bir dakika, şurada biri var. Hop. Şşş. Şşş. Bak burada. Allah. Cümlemi bitirseydim keşke. Aa kardeşim pompalıyı aldı. Bir dakika, bir cümlemi bitireyim. Dur, dur AWP geldi. Şimdi AWP geldi. Aa P90 geldi şimdi, bak neler olacak bak şimdi. Bak adam var burada, gördüm seni. Gördüm seni, gel buraya. Gel. Nasıl hiç vuramamış olabilirim ya? Dur bir dakika, ilk killimi alacağım. İlk kill geldi. İlk kill geldi, şu an ilk kill geldi, bir dakika. Kaçtım. Bomba yok mu? Kardeşim. Bu beni vuruyor ben yeni doğduğum zaman. Ben bunları vuramıyorum. AWP geldi kanka. AWP geldi, şimdi izle. Mevzuyu izle şimdi bak. Neredeler? Aşağıdan silah sesi geliyor. Hop. Yat aşağı. Nasıl ya? Oğlum. Yat aşağı. O adamın da bir mermi değdiğine ben eminim bu. Bu oyun bozuk. Ona da eminim. Oğlum mermiyi adama anlatsam daha çok hasar verirdik. Gel aşağı gel. Oha, hile var bunda. Neredesin? Bir dakika, o diğer tarafa doğru gitti değil mi? Allah'ıma vurdum ben bunu ya. Abi bir dakika. Bunu da vurdum. Silah sesim bile geldi. Bana geldi silah sesim. Kendi. Yat aşağı. Bak. KS mi attık şimdi? Ne oldu şimdi?
Oğlum bu oyun adamı kanser eder ha. Hadi be. Aa, onu da almışım. Onu da almışım. Onu da. O aa bu 7 ölmedi bu. Niye ölmedi bu? Ha, bu AWP değil çünkü. Benim taktiğimde sıkıntı var bence. Şuradan adam geliyor. Taktikte sıkıntı var. Taktikte. Hile. Buradan silah sesi geliyor. Gel silah sesi. Yat aşağı. Hadi be. Aha AWP. Yandan gelmeseydi ben onu alırdım. Woo! Bak. Yargı spor. Gel bir daha. Bir daha gel. Oha ya. Var mı? Şuradan gideyim. Böyle açıkta kalmak hiç iyi değil bence. Lan 94 dedi ya. Sen nereye bakıyorsun? Aa, AWP'yi ver. AWP'yi ver. Nerede AWP? AWP gitti. Lan arkamdan niye geliyorsun? Oğlum bir şey diyeceğim. Ben buna var ya bir hırs yaparsam çok deli hırs yaparım ben buna. Aa, AWP geldi, ortalık karışır. Ortalık karışır kardeşim. Kardeşim ortalık karışır kardeşim. Gel buraya. Şuradan biri geliyor. Ben bunu idrak edene kadar adam vurdu beni normal olarak. Çok net vurduğum adamları saymadı bu arada. Şey yapmadı, vurmadı.
Bak botu nasıl öldürdüm? Botu nasıl öldürdüm ama? Bot mu öldürdü beni? Ha yok tamam. Bot öldürseydi üzülürdüm bu arada. <laughs> Ha şu an ısınma mı? Kili saymadı yani. Hadi biz... Aa bak AWP ile başladım, ortalık karışacak bir dakika. Bak. Hazır mısın? Dur bunu gel buraya. Ya ben vurdum onu ya. Omzundan sapladım. Bunu da vurdum. Vallahi boyun bozuk. Bir dakika, o adam neredeydi? Şuradan şöyle mi gidiyordu? Bir yerden ayak sesi geliyor. Bak şimdi bak, kill geliyor. Kill geldi. Gelemedi. Aa AWP geldi dur. Dur AWP geldi bir dakika. E hadi. Ben de bu kadar uzun sürmüyor bu. Nasıl ya? Yat aşağı.
Şu oynamayı deneyelim bakalım. Aşırı yavaş yürü. Evet şimdi.
Aa konuşuyor. Konuşma tuşu hangisi lan? Hop hop hop. Ayak sesini duydum ama.
Beyler ben long'dayım.
Long ne lan? Neyle konuşacağız? Ben de konuşmak istiyorum. Allah, demek ki arkamda adam var, bir dakika. İşte bu, işte bu. Gerçek bir e-sporcu olmak işte bunu gerektirir kardeşim. Bak gördün? Bak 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 bak. Bak nasıl aldım. Bak nasıl aldım. Bak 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 bak. İzle izle izle.
Beyler ben long'a geç.
Mevzuyu izle. Burayı izleme.
Ben de long'dayım.
Oğlum siz neyi konuşuyorsunuz lan? Long'dayım long'dayım diye. Takımlı değil ki oyun. Herkes tek değil mi? Bunlar niye aralarında koalisyon oluşturmuşlar? Onu ben vurdum bu arada. Bak şimdi.
Polat Alemdar.
İlla efendim kanka.
Ben A'dan geliyorum long'a Emo, dikkat et. Öldüm ama.
Yat aşağı. Allah adam. Lan onu ben vurdum. Bir dakika. Ha adamın adı Polat Alem.
Beni vur.
Polat. Polat Alemdar. Polat Alemdar Polat'ın Starbucks versiyonudur kardeşim. Efendim? Bak demek ki şurada adam var.
Hadi be.
Ben longa geçiyorum.
Oğlum nerede doğduk lan burası?
Ben long'dayım abi. Long'dayım kardeşim. Sen mi vurdun lan beni?
Merhaba.
Yok.
Bu bayağı kolsuzluktu bu arada. İyi atıştı. Bence iyiydi. Oo kardeşim. Oo kardeşim. <laughs> Bir dakika, aa, şu canım değil mi benim? Aa, adamın silahı ne güzel lan öyle. Ya ben bunu vurdum. Ben buna 3 mermi soktum en az. Yat aşağı bak, benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma burada. Allah. Allah! Şurada adam var kanka. En son ben Counter 1.5 oynamıştım kanka bu arada. Sen düşün. Allah, orada adam varmış. Bu ne bu? Dandik olan AWP. Silahı niye vuruyorsun ya? O adam orada mıydı ya? Işınlandı oraya bu. Ha bak, bu iyi olan AWP. Diğeri dan... Ne yapıyorsun lan?
İyi ananı sikeyim.
Yat aşağı.
3 tane azıl düşmanım.
Aa, öldü mü o? Ölmüş. Ölmemiş. <laughs> Zımbaladı adam beni resmen. Oho bak, adamı gördüm orada. Adamı gördüm. O da beni gördü. Kim bu? Yat aşağı. Aa, mermim bitti.
Evet, sikerim ben ya.
Hırslandım bir dakika şu an. Dur bak. Bak neler yapacağım şimdi bak. Gene arkamdan geldi. Aha orada adam var demek ki bu tarafa doğru savruldu çünkü bak. Benim fizik bilgimi sorgulamayın dur. Aa lan pompalı var elimde. Geldim. Allah'ım. Hile bu. Hile bu. Görür görmez vurdu. Görmeden vurdu adam beni. Bak artistliğimi de yapıyorum kardeşim. Neredesin? Neredesin? Vurma. Benimki bu kadar uzun sürmüyor. Ben doğar doğmaz ölüyorum. Bu adamların önünde bekliyorum ben resmen. Bitmiyor şey. Hop ne oluyor lan? Bu ne? Yat aşağı. Sen ne yapıyorsun? Hadi be. Oğlum adama mermi şarjör boşalttım lan. Nasıl o adam az önce ölmedi? Oyun bozuk. Çıkamadım abi bir dakika. Merhabalar. Eğildim. Varil benim kafamı niye korumuyor? Yemin ederim ateş bastı bak. Yat aşağı.
Ben vurdum lan seni.
Ha sen vurdun beni. Aa anladım sanırım. Bir dakika. Hiç kıpırdamıyorum. He, kıpırdamayınca bozulmuyor bak.
Leon geçiyorum ben ha. Gelirsen vurma beni.
Kıpırdamayınca bozulmuyor. Ayıktım mevzuya. Olumlu anlaşıldı kardeşim, hadi bakalım.
Geliyorum Yusuf kapıda.
Ha iyi, onu vurmuşuz bari.
Ben. Bir tane geldi.
Şu dandik silahı vermeyin bana artık. Bu öldürmüyor adamı vurunca.
Yiğit. Maç bitti abi. Niye vurdun beni? Geçen sefer sen yapmıştın. Maç bitti zaten abi. Kardeşim birinci oluyordum sen vurmasaydın.
Yok kardeşim, bu iş bana göre değil. Ben heyecanlanıyorum karşımda adam görünce. Bir de Counter Strike'de ve sanıyorum hiç oynamadım ama Valorant'ta da hareket ederken o mermi saçma sapan bir yere gidiyor. Ben bu tarz oyunları sevmiyorum. Bana böyle şey olacak. Call of Duty gibi mesela. Böyle hoplaya zıplaya adam vurabileceğim bir oyun olacak. O oyunlarda fena değilimdir bu arada. Videomu izlerken eğlendiysen abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsun. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Belki sonra oynarım birkaç kere daha. Belki ama.